Merhaba değerli izleyenler. Yolcu T V'den iyi günler. Ee, bugün süt sağma makinamızın ilk defa iki bin yirmi üç sezonunda ilk defa deneyelim dedik. Yaklaşık iki yıldır, iki sezondur kullanmıyorduk. Çalıştırdık fakat emiş yapmadığını gördük. YouTube'dan birkaç video da izledik ama pek şey yapamadık. Yine sağlıklı olmadı. Sökmeye karar verdik. Motorunu söktük yerinden. Gördük ki şuradaki dirsek az önce aşağı düşürdüm. Buradaki dirsek içinde bilye var. Kullanılmadığı için yapışmış kalmış. Bunu tekrar hareketli hale getirdik. Tekrar montajını yapacağız. Bağlayıp deneyeceğiz.
Ustam bu hareketsiz olunca ne yapıyordu? Çekim mi yapmıyordu?
Bu dışı, bu dışarıdan gelen, yani bu e, süt makinemiz çekim yapmıyor.
Hayırdır?
Süt sağma çalışmıyordu. Motor çalışıyor fakat emiş yapmıyor. Burası tıkalı olduğu için yapmıyor. Bunu da takacağız. Deneyeceğiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Orada teflon var mı? Baksana.
Bilye deyip geçmeyin arkadaşlar. Nelere yol açabiliyor. Ustam onu takıyor musun şimdi?
Şimdi bunu artık geri topluyoruz. Toplayacağız. Deneyeceğiz.
Bilyenin sesi de geliyor. O bilye sayesinde mi?
Bu bilye dışarıdan herhangi bir pislik, böcek vesaire girmesini engelleme amacıyla motorun bu çalışma aksamına konulmuş, güvenlik amacıyla olması gereken bir şey. Hani sizin de başınıza gelirse iptal etmeyin. Onu adam koymuş oraya, bir bilin ki bir amacı var.
Ama zamanla kullanılmayınca bilye donmuş.
Tabii kullanmadık biz bunu iki sene kullanmayınca yapışmış. Ya bunlar olabilecek şeyler. Tankın içerisinde kontrol ettik herhangi bir şey var mı diye, geri kapatıyoruz. Madem ki bakım yaptık, her yerini açtık. Kapatıyoruz. Kapatamıyoruz. Kapattık. Şimdi deneyelim bakalım, çalıştıralım, emiş var mı? Görelim. Şuradan.
Bakın basınç saatimizi. Gayet güzel. Başarılı bir çalışma oldu. İyi günlerde kullanalım. Size de iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hortumları da yıkattıralım. Kaynar suyla çekiyoruz. Hortumları yıkattırıyoruz. Dezenfekte ettik kendilerini. Burada basınç ayarımız da var. Bunu biraz sanki basıncıyla oynamıştık. Fazla gibi geldi bize. Düşürürüz. Gerekirse yükseltiriz. İyi günler. Yolcuda kalın. Yolcu T V Haber. Artık haber sitemiz de var. Oraya da bekliyoruz. Tamam kızım. Tamam, sakin. Sakin. Hayır. Sakin yap. Sakin. Sakin. Alışkın olsun. Sakin.